Kürsü T V'den herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü'nden yeni bir programla da sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz yirmi birinci dönem milletvekili Abdulbaki Erdoğmuş bizlerle birlikte. Abdulbaki Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Abdulbaki Bey, aylardır tartışılan bir konu var gündemimizde. altı milyon seçmenin oy verdiği bir siyasi parti olan H D P var. Ve bu tartışmalar çok büyüdü. E, günden güne de hala tartışmalar devam ediyor. E, baktığımız zaman Türkiye'nin üçüncü büyük partisi. E, çünkü altı milyon seçmenden ve kendi özgür iradesiyle oy vermiş bir seçmenden bahsediyoruz bu noktada baktığımızda. E, kapanmak istemesinin e, sebebi, yani neden kapatılmalı H D P ve ne gibi sorunlar doğurur kapatılırsa, ya da Erbakan dönemi gibi tabela değiştirip devam mı eder H D P? Tüm bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, ne yazık ki uzun yıllardır belli aralıklarla da olsa devamlı H D P ile ilgili ciddi tartışmalar gündemi meşgul eder.
Hı hı.
Birkaç kez de e, partileri kapatılmış oldu.
Hı hı.
Bütün bu kapatılmaların sonucu olarak H D P'nin kaybetmek yerine daha da güçlü olarak ortaya çıktığını ve toplumsal desteğini genişlettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Öyleyse bu nedenle H D P kapatılmak istenmiyor. Türkiye'de kanaatime göre ne zaman siyasi tıkanıklığa ihtiyaç duyulursa, ne zaman bir gerginliğe ve gerilime özellikle iktidar ihtiyaç duyarsa veya ne zaman Türkiye'nin gerçek gündemi ve temel sorunları göz ardı edilmek istenirse, bakıyoruz ki o dönemlerde H D P'nin kapatılması gündeme gelir.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir defa ben böyle bakıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla konu tamamen siyasidir. Hukuki gerekçelerle kapatılmak istendiğini düşünmüyorum. Çünkü hukuki olarak kapatılmasını da gerektirecek gerekçeler yok.
Hı hı.
Örneğin, örneğin P K K ile iltisakla ilgili iddialar ileri sürülüyor.
Evet.
E hepimiz biliyoruz ki P K K ve H D P aynı sosyolojik taban üzerinde siyaset yapıyor.
Tıpkı bunun gibi AK Parti ile bir başka illegal yapı, M H P ile bir başka illegal yapı veya C H P ve diğer partilerle başka illegal bir yapı da aynı sosyolojik taban üzerinde siyaset yapmaktadır. Mesela e, terör örgütü kapsamına alan e, cemaatin sosyolojik tabanı ile AK Parti'nin sosyolojik tabanı ne kadar farklıdır? Peki bunun üzerinden AK Parti'nin kapatılmasını iddia etmek hukuki olabilir mi? Bu bağlamda H D P'nin de bu nedenle kapatılmasının istenmesi hukuki değil. Yok hukuki olduğu iddia ediliyorsa o zaman da Türkiye'de neredeyse bütün partilerin kapatılması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bu tartışmalar üzerinden bence sürekli siyasete kilit vurulmaya çalışılıyor. Siyasetin yapılmaması için gerekçeler oluşturuluyor ve Türkiye bir başka güzergaha, kulvara doğru sürükleniyor. Bu nedenle ben bu meselenin bir hukuki mesele olmadığını, dolayısıyla politik, siyasi bir mesele olduğu ve H D P'nin bu şekilde baskılanarak gerilim ve gerginliğe yol açmak istediklerini düşünüyorum. Ve Türkiye'de ne yazık ki siyaset bu gerilimden, bu gerginlikten besleniyor. Gerilim ve gerginlik olmasa esas itibariyle özellikle iktidarın e, uzun süre iktidarda, iktidar partisinin uzun süre iktidarda kalması, hele hele iktidarını sürdürmesinin imkanı görünmemektedir.
Evet.
İşte neden bu olsa gerek.
Doğru. Ee, Abdulbaki Bey, yine gündemimizde yani H D P'nin kapatılmasını en çok isteyen nasıl ki Devlet Bahçeli ise e, bu kararına nasıl istekli davranıyorsa, istikrarlı davranıyorsa yine Devlet Bahçeli ile ilgili bir gündem var e, konumuzda. Bildiğiniz üzere Danıştay kararıyla okullarda artık okutulan andımız resmen kaldırıldı. E, ve bunun hakkında düşüncelerinizi öncelikle merak ediyorum. Yani kaldırılmalı mıydı? Ama Danıştay'ın kararını bir de M H P lideri Bahçeli sert bir şekilde eleştirdi ama bu sert eleştirme biraz açıkçası pasif kaldı. Çünkü ortağı A K P kaldırılmasını istemişti. Şimdi baktığımız zaman bir tarafta isteyen ve bir tarafta istemeyen e, Cumhur İttifakı ortak bir şey var. Tüm bunlara baktığımızda Cumhur İttifakı çatırdıyor diyebilir miyiz? Yani bölünmeye mi başladılar kendi aralarında? Ve Bahçeli'nin eleştirdiği, eleştirdiği bu kararda M H P E, neden mecliste önergeye çekimser bir oy kullandı? Çünkü önerge sunuldu ve bunda da çekimser bir oyla yaklaştılar, oy kullandılar. Şimdi andımızın kaldırılmasında ne gibi hesaplar olabilir? Bunun arka planında neler dönüyor sizce?
Evet, yani andımızın, özellikle andımız tabii e, milliyetçi e, ve ırkçı bir söylem olarak kabul edilir.
Hı hı.
E, ve milliyetçi partiler de e, bu nedenle hassasiyet gösterirler. Yani Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti arasında yaşanan bu fikir ayrılığının e, çok ciddi olduğunu, önemli olduğunu da düşünmüyorum. E, Milliyetçi Hareket Partisi bunun üzerinden milliyetçi camiaya, kendi tabanına mesaj vermektedir.
Hı hı.
Yani dolayısıyla milliyetçilik hassasiyetini sürdürdüğünü, bu hassasiyetten herhangi bir ödün vermenin söz konusu olmadığını anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla Danıştay'ın verdiği karar tabii hukuki ve doğru bir karardır. Yıllardır toplumu tekleştirme, işte aynı kalıba sokma ve özellikle daha çocuk yaşta gençleri bu tür şeylerle boşuna uğraştırma ve bu doğru olmayan, gerçek olmayan söylemler ve kültürle nesilleri boğma politikasıdır. Danıştay'ın bu kararı çok yerinde bir karardır ve umarım ki Türkiye'de anayasa ve yasalarda da ırkçılık çağrışımı yapan bütün söylemlerin yasalardan çıkarılması konusunda bir gelişme olur ve Türkiye'de toplum ancak böyle kaynaşır. Bu nedenle Türkiye'de tek etnik yapının olmadığı, farklı etnik yapılardan oluştuğumuzu herkesin görmesi lazım. Türkiye çoğulcu bir toplumdur. Yani hem inançlar bakımından, hem dini bakımından, hem etnik aidiyet bakımından çoğulcu bir toplumdur. Bu çoğulcu toplumu tek bir inanç merkezinde veya tek bir din veya tek bir etnik unsur içerisinde e, kabullenmek, ifade etmek, tanımlamak tabii ki doğru değil ve ırkçı bir yaklaşımdır. Türkiye'nin temel sorunlarından biridir. Umarım bu andımız örneğinde olduğu gibi diğer meselelerde de Türkiye daha ileri adımlar atacaktır.
Evet, umarım. Ee, bir de bildiğimiz üzere Mısır ile bizim diplomatik ilişkilerimiz düzelme aşamasına geldi. Ve bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz, düzelme aşamasına gelmesini?
E, herhangi bir ülkenin bu konuda desteği var mı bu bir anda e, geliş e, düzelmesinde? Diplomatik temasların olumlu şekillenmesinin sebebi sadece ticari anlaşmalar mı? Bu sebeplerden olabilir mi? Ya da askeri bir durum söz konusu mudur Sayın Abdülbaki?
Evet, şu anda e, gündemin neredeyse birinci sırasını meşgul eden Türkiye-Mısır ilişkileridir.
Hı hı.
Sanıyorum bu ilişkilerin yeniden başlamasını arzu eden A B D'nin yeni yönetimidir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama Türkiye'de yankı bulduğu boyutuyla Mısır'daki yankı boyutu çok farklıdır. Öncelikle mesela geçen hafta Mısır'ı ziyaret eden Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu temasların iyi geçtiğini ve dolayısıyla Mısır'la diplomatik temasların yeniden yeniden başlayacağını ifade etmişti. Cuma günü de Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu ve Mısır'la zaten istihbarat ve ticari ilişkilerin sürdüğünü, ancak siyasal ilişkilerin de daha üst seviyeye çıkması gerektiğini söyledi. Bunun için çalışmaların olduğunu ifade ettiler. Ama Mısır'daki açıklamalara, yankılara baktığımızda ki Mısır gazeteleri buna çok geniş yer verdiler ve Mısır'ın Türkiye'ye on şart koştuğunu ve bunların yerine getirilmesi durumunda ancak ilişkilerin yeniden başlayacağını yazıyorlardı.
Hı hı.
Şimdi bu yaman çelişki son derece üzücüdür. Yani Türkiye e, tabii ki özgür medyanın yokluğundan da yararlanarak iktidar kamuoyunu çok kolay bir şekilde yanıltmaktadır.
Hı hı.
Çok kolay bir şekilde aldatmaktadır. Oysa e, Mısır'ın öne sürdüğü koşullar da e, Türkiye açısından çok aşağılayıcı, gerçekten çok küçük düşürücü koşullardır. E, bunun Türkiye'de tartışılmamış olması da üzücüdür. Mesela bunların bunlardan bir tanesi Mısır'la ilişkilerden önce Türkiye'nin Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle Doğu Akdeniz e, sorunuyla ilgili anlaşması gerekir diyor.
Hı hı.
Yani ancak ondan sonra Mısır'la ilişkiler başlayacak. Sonra e, mesela bir koşulda Türkiye'nin bundan sonra Arapların iç işlerine, Arap ülkelerinin iç işlerine karışmayacağına dair taahhütte bulunmasını istiyorlar.
Hı hı.
Yani bu çok önemli. Esas itibariyle Türkiye'nin e, kuruluşundan itibaren takip ettiği politika da bu yöndeydi. Yani Türkiye hiçbir zaman e, Arap ülkelerinin iç işlerine müdahale etmemiş, ancak onların daveti ve teklifi üzerine yardımcı olmuştur. Ama ilk defa bu iktidar döneminde Türkiye Arap ülkelerinin iç işlerine müdahale etmiştir. Suriye, Irak, Körfez ülkeleri, Libya ya bunların başında gelmektedir. Bir diğer koşulda Türkiye'nin Suriye'den silahlı güçlerini geri çekmesini ve aynı uygulamayı da Libya'da da yapmasını ve Libya'da paralı güç olarak bulundurduğu militanları da derhal geri çekmesini istiyor. Şimdi bu şartları e, sıralamak mümkündür. E, ama e, vaktinizi bu tamamıyla buna ayırmayayım. E, görüldüğü gibi ortada Mısır'la ilişkiler anlamında bir mutabakat söz konusu değil.
Hı hı.
Türkiye'nin talebi üzerine başlatılan bu temaslar Mısır'ın öne sürdüğü bu koşullara bağlıdır. Türkiye bu koşulları yerine getirmesi durumunda Mısır'la ancak e, yeni ilişkiler daha üst düzeyde kurulabilir. Şimdi ben şahsen Türkiye'nin ikili ilişkiler kurmak istediği veya bozulan ilişkilerini yeniden tesis etmek istediği herhangi bir devletten bugüne kadar kamuoyuna açık böyle koşullarla karşılaştığını bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi bu bizi rencide edici bir durum. Türkiye'yi aşağılayıcı bir durum. Yani bu ülkenin vatandaşı olarak, bu ülkenin işte eski bir siyasetçisi olarak hakikaten son derece üzülüyorum. Yani Türkiye bu iktidar ile birlikte geldiği noktada uluslararası itibarını nasıl kaybettiğini esefle gözlüyoruz. Şimdi Mısır'la ilişkiler nasıl kurulabilir? Mısır'la ilişkiler düne kadar, e, ha bir de çok ilginç bir şey daha var. Deniliyor ki o şartlardan birisinde Türkiye'de bulunan Müslüman Kardeşler Örgütü'ne mensup örgüt üyelerinin üyelerinin Mısır'a iadesi gerekmektedir.
Hmm.
Şimdi dolayısıyla Türkiye ve Müslüman kardeşler ilişkisinin tamamıyla kesilmesini de istiyorlar. Oysa iktidar partisi bu Müslüman ülkelerin neredeyse tamamında Müslüman kardeşler örgütleri üzerinden ilişkiler geliştirmişlerdi. Şimdi bakıyoruz, realiteye de baktığımız zaman sonuç bunu gösteriyor.
Hı hı.
Hakikaten Katar dışında Türkiye'nin yakın komşularımızla, Müslüman komşularımızın hiçbirisiyle sağlam bir ilişkisi kalmamıştır.
Evet, evet.
Suriye ile ilişkiler ortada, Irak'la ilişkiler ortada, Libya'da, Yemen'de durumlar ortada ve Türkiye'nin işte hemen yanı başında kendi sorunu da olarak e, görülen Kürtlerle ilişkileri ortada. Şimdi bu durumda Türkiye-Mısır ilişkilerini olumlu yönde e, gelişmesini beklemenin ben kısa vadede mümkün olacağını düşünüyorum.
Yani Türkiye'nin biz e, zaten diğer ülkelerle ilişkilerin iyi olmadığını biliyoruz. Sizin de dediğiniz gibi yani yakın bir dostu artık yok Türkiye'nin. E, baktığımızda A B D'nin de e, başkanının değişmesiyle A B D ve Türkiye ilişkileri nasıl şekillenecek? E, Biden yönetiminin ülkemizin çıkarı açısından etkisi ne olur? Bunlarla ilgili de değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Ve bu kısa dönem içerisinde esas itibariyle bunun işaretlerini görüyoruz.
Hı hı.
Bakın Obama ilk seçildiğinde ziyaret ettiği ilk ülke Türkiye'dir.
Evet.
İlk ülke Türkiye'dir. Ee, Trump'ın ise ziyaret ettiği ikinci ülke Türkiye'dir. İlk ülke Suudi Arabistan, ikinci ülke Türkiye'dir.
Hı hı.
Yeni seçilen Biden'ın ise onlarca devlet başkanlarının telefonlarına yanıt vermesine rağmen sanıyorum kırk beş günlük bir süre geçti üzerinden.
Hı hı.
Hala e, Sayın Erdoğan'ın telefonuna olumlu cevap vermediler. Şimdi bundan daha iyi açıklayıcı bir örnek olabilir mi? Peki bu ilişkileri bu noktaya getiren kim? Türkiye. Mevcut iktidar eliyle getirmiştir. Obama mevcut iktidara verdiği önemi hepimiz hatırlıyoruz Obama'nın. Trump'la ilişkiler çok farklı oluştu. İki devlet ilişkilerinden ziyade kişisel ilişkilere döndü ve bu hem A B D-Türkiye ilişkilerini kirletmiş oldu hem de önemsizleştirmiş oldu. Dolayısıyla bu yeni yönetim Türkiye A B D ilişkilerini kurumsal bir ciddiyete oturtmak istiyor gibi geliyor bana.
Evet.
Bu nedenle mevcut iktidarın devlet ciddiyetini göstermesi lazım. Yani A B D bir e, ilişki kuracaksa, müttefiğiyle yeniden yola devam edecekse bunu kurumsal yapacaktır. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile yapacaktır. Dolayısıyla karşısında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni görmek istiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ne yazık ki Türkiye'yi yönetenler bu ciddiyetten oldukça uzaktırlar. Yani devlet ciddiyetinden oldukça uzaktırlar. Bu da Türkiye-A B D ilişkilerini gerçekten zora sokuyor. Bu durum Türkiye aleyhine gelişmekte ve bunun bir şekilde mutlaka telafi edilmesi gerekir. İktidarın bu konuda çabaları var, çalışmaları var, lobi faaliyetleri var ama henüz bir müsbet sonuca vardıklarını söylemek için çok erken. Umarım bunu başarırlar ama başarmamaları durumunda Türkiye daha derin krizler yaşayabilir. İşte sadece ekonomik krizden de bahsetmiyorum.
Hı hı.
Zaten ekonomik krizin boyutları ortada.
Hı hı.
İşte geçen hafta sanıyorum Sayın Cumhurbaşkanı bir ekonomik paket de açıkladı.
Evet. Evet.
Tabii ki ben ekonomi uzmanı değilim. Bu paketin ne getirip ne götürdüğü konusunda fikir beyan edecek değilim. Ama bu iktidar döneminde ekonomik politikaların nasıl oluştuğunu ve nasıl sonuç verdiğini bir yurttaş olarak az çok biliyoruz.
Evet.
Örneğin bir örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Mevcut iktidar döneminde Türkiye'ye giriş yap, yapan sermaye miktarı iki yüz otuz milyar dolar civarında.
Evet.
Yani iki yüz milli, iki yüz otuz milyar dolar civarında yabancı sermaye Türkiye'ye gelmiştir.
Hı hı.
Özelleştirmelerle de altmış altı milyar dolar civarında bir gelir elde edilmiştir. Yani toplam üç yüz milyar dolara aşan bir miktar.
Hı.
E bunun karşılığında Türkiye'nin şu anda dört yüz seksen milyar dolar borcu var, dış borcu var. İşte Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar rezervinin uçtuğu iddia ediliyor.
Şimdi böyle bir tabloda Türkiye'nin ekonomik durumunun da nasıl olduğu ortaya çıkar. Bırakın yoksulluğu, açlığı, sefaleti, yani insanların hakikaten yaygın olarak neredeyse başvurduğu çöp konteynerlerinden ekmek kırıntılarını toplamayı, işte sosyal yardımlaşma fonlarının önünde makarna, şeker, pirinç almak için oluşturulan yüzlerce kuyruk kuyrukları. E şimdi bütün bunlar Türkiye'nin ekonomik tablosunu da ortaya koymaktadır. Ama ne yazık ki dış politikada olduğu gibi, Türkiye'nin temel siyasal sorunlarında olduğu gibi ekonomik politikada da e, olumsuz sonuçlarına rağmen iktidar sürekli bir olumlu hava oluşturuyor, olumlu tablo oluşturuyor ama bu açları doyurmuyor.
Evet.
Bu işsizlere istihdam sağlamıyor. Bu insanların kredi kartı borçlarını ödemesine katkı sunmuyor. Şimdi sürekli hamaset, sürekli pembe tablo. Şimdi kamuoyunu yanıltmak kolay çünkü özgür bir medyanız yok, haber alma kaynaklarınız yok, doğru haber alma imkanınız yok.
Evet.
Ben şahsen doğru haber veren, objektif haber, haber veren bir televizyon kanalı bilmiyorum.
Evet.
E bu durumda kamuoyu nasıl doğru haber alma imkanını bulabilir? Yani Türkiye her yönüyle bir kaotik ortam yaşıyor. Ve bilgi kirliliği de had safhada. İktidarın neyi doğru söylediği, neyi yalan söylediğini ayırmak bile artık imkansız hale gelmiştir. Bütün uluslararası ilişkilerde iş kamuoyuna yönelik e, gerçek olmayan bilgiler sunulmaktadır. E bu durumda bizim neyin doğru ve neyin yanlış olduğu konusunda da sağlıklı bir kanaat ifade etmemiz mümkün olmuyor.
Olmuyor.
Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız.
Gerçekler yani bunlar e, tabii dediğimiz gibi yani herhangi bir e, özgür olan medya ağı ne yazık ki yok. E, yapmaya çalışanlar da bir şekilde bazı cezalarla bunun bedelini ödüyor. E, bu da üzücü bir durum. E, son olarak şunu size sormak istiyorum. Şimdi genel olarak Türkiye'nin Türkiye'nin siyasetine baktığımızda zaten siyasetin dili, üslubu, işleyişi e, kalmadı gibi bir şey diyebiliriz. Ve baktığımızda artık e, Cumhur İttifakı, Millet İttifakı zaten kutuplaştırılma burada başladı. Cumhur kim, millet kim diyoruz artık. Şimdi Cumhur İttifakı'nda da A K P ve M H P ortağı bazı noktalarda çatırtmaya ve bölünmeye doğru bir başladılar. Aralarında bazı noktalarda anlaşmazlıklar başladı. Bu tabloya baktığımızda Cumhur İttifakı bozulur mu? Yeni ittifaklar gelir mi? Nasıl bir işleyiş bizi bekler sizce?
Tabii Cumhur İttifakı ile ilgili çok sağlıklı haber almak mümkün olmuyor.
Hı hı.
Ama bu işin sanki çözülme boyutu Cumhur İttifakı'nda yaşanacak gibi. Yani esas itibariyle oraya dikkat etmek lazım. Yani orada her an çok ciddi bir politik ayrışma mümkün olabilir.
Hı hı.
Ama ben şahsen Millet İttifakı'nın e, yani Millet İttifakı'ndan ne beklendiği konusunda kamuoyu çok net değil. Yani biz Millet İttifakı'ndan ne bekliyoruz? Ben şahsen e, yani Millet İttifakı Cumhurbaşkanı, olası bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde ortak bir aday çıkararak e, Cumhurbaşkanı, yeni Cumhurbaşkanı'nın seçilmesini sağlamak. Şimdi ama tartışılan nedir? H D P ve İYİ Parti'nin aynı zeminde buluşup buluşmayacakları, bir araya gelip gelmeyecekleri, aynı masada oturup oturmayacakları.
Hı hı. Evet.
Eğer Millet İttifakı'nın hedefi olan ortak Cumhurbaşkanı adaylı, adayını ortaya çıkarmaksa bunun için oturmalarına gerek yok. Aynı masada oturmalarına gerek yok. Ama Türkiye'nin ihtiyacı olan sistem değişikliği ise bunun zemini demokrasidir. Ve bu demokratik zeminde sadece İYİ Parti ve H D P değil, sadece C H P değil, iktidardan da bazı kesimlerin, hatta M H P'den, diğer iktidarın müttefikleri kesimlerden de bu zeminde yer almalarını sağlamak lazım. Olayı partiler arası bir ittifaktan çıkarıp demokraside ittifak durumuna getirmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bence Türkiye'nin temel ihtiyacı budur. Ancak gündem değişikliği ve tartışmaların sürekliliği açısından sanıyorum iktidar bilinçli olarak işte H D P ve İYİ Parti üzerinden Millet İttifakı'nı zorlamaya çalışıyor.
Evet.
Oysa Millet İttifakı'nı zorlamaya gerek yok. Çünkü ortada bugün için bir ittifak söz konusu değil. Bu ittifak ancak seçim sürecinde yapılabilir. Bugün ittifakını sürdüren Cumhur İttifakı'nın unsurlarıdır. Sorun da aranacaksa bence Cumhur İttifakı'nda aranmalıdır. Yani Millet İttifakı'nı tartışmaya gerek yok. Cumhur İttifakı'nı tartışmamız lazım. Ama ne yazık ki e, bu fazla tartışılmıyor. Sizin bu sorularınız önemli. E, yani belki ufak tefek e, fikir ayrılıkları görünüyor ama ben arka planda çok temel ayrılıkların da olabileceğini ve Cumhur İttifakı'nın dağılmasına da şaşmayacağımı ifade etmek istiyorum. Benim için sürpriz olmaz.
Abdulbaki Bey, programımızın sonuna geldik. Ben çok teşekkür ediyorum sorularımızı yanıtlayıp değerlendirmelerde bulunduğunuz için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sizi yeniden görmek güzel. İyi yayınlar, başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Kürsü T V'den bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarda görüşmek üzere.